Yarın görüşürüz.
Korkma. Teşekkür etmeye geldim.
Korkmuyorum zaten. Sadece anlamıyorum.
Hemen anlatayım o zaman. Biz bu akşam Sinan'la sözleniyoruz. E, mutluluğumda senin de katkın çok. O yüzden ilk sen duy istedim.
Ne mutlu sana.
Şu an sinirden deliriyorsun değil mi? Ne kadar üzüldüğünü gözlerinden görebiliyorum.
Bu da seni mutlu ediyor. Öyle mi?
Sinan bir daha hiç kimseyi seni sevdiği gibi sevmeyecek, biliyor musun?
Madem bunu biliyorsun, niye onunla evlenmeye çalışıyorsun?
Aşığım çünkü. Ve onun için her şeyi yapmaya hazırım. Peki sen? Sen aşkın için ne yaparsın?
Ne yaparım bilmiyorum. Ama senin yaptığını asla yapmam.
İşte bu yüzden hep kaybedeceksin.
Sana acıyorum.
Hep de kaybetmeye devam edeceksin. Bir tek fotoğrafın olacak. O da nikah masasında terk edilen kadın. İnsanlar seni sadece böyle hatırlayacak. Neyse. İyi günler.
Ben belki o fotoğrafla anılacağım ama Sinan asla o kadar kötü bir fotoğrafta olmayacak. Kimse onu üzemez. Alo. Cansu, hala yardımıma ihtiyacın var mı?
Aslansın be Pelin.
Şimdi ben uygun bir yere geliyorum, orada konuşacağız. Şimdi sen elinde ne varsa hepsini anlatıyorsun bana.
Tamam.
Ah Sen tam olarak bunu duyduğuna eminsin değil mi?
Ceyda Hanım, birkaç kere hatırlattım. Bugün baktım gene yatmamış. Bakın ben bu paraya güvenerek bir sürü şey aldım ya. Bir sürü alışveriş yaptım. Yeni bilgisayar falan aldım. Bugün için ödemem gerekiyor. Tamam, sağ olun.
Ya evet, böyle duydum valla. Ya annesinin hastalığı falan da yoktu yani ortada. Bunlar böyle bir raporlar, bir eczane belgeleri. Üf, çok fena süslediler.
Ya keşke o anda müdahale etseydin.
Ne bileyim, hepimiz donduk kaldık. Bak bir şey diyeceğim. Kesin bunların getirdiği belgeler sahtedir. Biz eğer bunu kanıtlarsak
O çok uzun iş. Bizim daha kestirmeden gitmemiz lazım.
ne yapacağız?
Yani belki sonunda çok daha mahcup olacağız ama başka çaremiz yok.
Alo, merhaba. Ee, ben otelinizle ilgili bilgi almak istiyorum. Evet, sauna var, havuz, odalarda klima ilginç. Evet, hı, çok, evet açık kapalı otopark harika. Ee, peki sizde tavuk var mı? Ee, hayır, tab- e, pişirmelik değil, tabakta değil, e, kümeste. Tamam, ona bize ona en yakın odayı lütfen ayarlar mısınız? Evet, iki gün kalacağız. Ay çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Tamam, tamam, iyi günler.
Ay hadi geçmiş olsun.
Başardım.
Benim de böyle bir tatile çok ihtiyacım vardı.
Aa! E kuzum büyü, büyüyünce sen de gidersin değil mi?
Büyüdüm bir kere.
Aa, dişin mi çıktı senin?
Başak, sen hani bugün Bengüsü'yü alacaktın ya.
Hı. Aa, o akşam bu akşam mıydı?
Hı.
Aa, o akşam başka akşammış artık.
Sen beni istemiyorsan ben de başka Başak teyze bulurum. Takılacağız demiştin.
Ay kuzum, hiç istemiyor olur muyum ben seni? Tabii ki takılacağız tabii ki ama sonra takılacağız. Çünkü ben şimdi bugün Bülent abinle gidiyorum. Ay çok sıkıcı bir insan, İnsanla vakit geçirmek istemez.
Benim ne zararım olacak ki size? İstemiyorsun işte.
Bengüsü anneciğim ben seni götürürüm, beraber gezeriz olmaz mı ha?
Aynısı olmaz bir kere.
Ay Başak, yaptığını görüyor musun? Şimdi bütün gün burada beni yiyecek. Ay, götürseydik keşke.
Hadi git çantanı hazırla.
Geliyor muyum?
İstiyorsan geliyorsun, koş.
Yuhu! Çekilin yoldan. Yolculuğa gidiyoruz.
İnşallah muradına eremezsin. İnşallah uyuyakalır.
Ay Başak, nefes atsın ya.
Fesat diyeyim, sen de beni mahvettin. Kitledin bana çocuğu, kitledin gittin.
Ama konuş.
Hiç konuşma, hayır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.